T Dergi Sayı bir, Ekim, Kasım, Aralık iki bin yirmi. Z kuşağı denilince biliyorsunuz genelde gençler kastedilir. Ancak bu yazının başlığı farklı. Hem gençleri hem de yetişkinleri konu ediniyor. Şimdi yazının başlığını okuyacağım ve sonra devamını seslendireceğim. Z kuşağının gençleri ve yetişkinleri. Erol Erdoğan. Üniversite açılan illerde kitap, kütüphane sektörleri gelişmiyor. Aksine kafe ve bar sektörü gelişiyorsa diplomalı cahiller yetiştiriyoruz demektir. Birkaç aydır dijital mecralarda sürekli benzer cümlelerle karşılaşıyorum. Her paylaşımın altında da farklı kişilerce üniversiteler ve gençlerle ilgili olumsuz yorumlar sıralanıyor. Çok paylaşılması toplumda belli ölçüde bu yargıya sahip çıkıldığını gösteriyor. Cümlenin söylemek istediği, milattan önce sekizinci yüzyılda yaşayan filozof Hesiodos'un dediğidir. Şöyle demiş Hesiodos: Günümüz gençleri öyle umursamaz ki, ileride ülke yönetimini ele alacaklarını düşündükçe umutsuzluğa kapılıyorum. Tabiri caizse Hesiodos, bundan yirmi sekiz yirmi dokuz asır önce kendi çağının Z kuşağına dair beyanda bulunmuş. Bu girişten sonra, üniversite açılan illerde kitap, kitap kütüphane sektörleri gelişmiyor, kafe ve bar sektörü gelişiyor cümlesine üç adımda yakından bakalım. İlk adım, üniversite açılan illerde ve üniversitelerin çevresinde kafeler çoğalıyor mu? Evet, çoğalıyor. İkinci adım, üniversite açılan illerde sadece kafeler mi çoğalıyor? Hayır. Üniversiteli gençlerin ihtiyaç duyduğu başka mekanlar da açılıyor. Bazı sektörler de gelişiyor. Mesela butik lokantalar, eşyalı ev aramaya aracılık eden emlakçılar, halı sahalar ve spor salonları, spor kıyafeti ve malzemeleri satan dükkanlar, kırtasiye ve fotokopiciler, cep telefonu satıcıları ve tamirciler, bilgisayar satıcıları ve teknik servisler, araç kiralama şirketleri, seyahat ve turizm ofisleri, hazır giyim mağazaları, çamaşır yıkama ve ütü hizmetleri. Görüldüğü gibi üniversiteler bulundukları şehirlerde birden çok sektörü hareketlendiriyorlar. Üçüncü adım. Üniversite açılan illerde kitap, kütüphane sektörleri gelişmiyor mu? İlk anda evet kafeler kadar kitapçı açılmıyor diyenler olacaktır. Lakin meseleye derinden bakmalıyız. O zaman üniversite olan bir şehirde kitaplara erişimle ilgili zihin yoralım.
Üniversitelerde öğrencilerin yararlanacağı kütüphaneler var. Öğrenci yurtlarında ve evlerinde kütüphaneler var. Belediyelerin açtığı, sayıları gittikçe artan yeni nesil kitap kafeler var. Öğrencilere burs ve kültür hizmeti veren sivil toplum kuruluşlarının kitaplıkları veya kütüphaneleri var. Kültür Bakanlığı başta olmak üzere bazı resmi kuruluşların kütüphaneleri var. Farklı kuruluşların sunduğu e-kitap mekanları ile tematik kitaplıklar da var. Son yıllarda özellikle üniversiteli şehirlerde düzenlenmeye başlanan kitap fuarları ile yazar okuyucu buluşmaları da var. Bir de sayı vereyim. <clears throat> TÜİK iki bin on dokuz verilerine göre Türkiye'de otuz iki bin dört yüz on bir kütüphane bulunuyor. Milli Kütüphane'nin yüz otuz yedi bin, Halk Kütüphanelerinin üç milyon dokuz yüz doksan beş bin dokuz yüz sekiz, Üniversite kütüphanelerinin üç milyon beş yüz altmış sekiz bin üyesi bulunuyormuş. Bütün bunlardan sonra esnaf neden ticari olarak daha çok kitapçı açmıyor diye galiba sorulamaz. Çünkü kitaba ulaşım kolay ve olabildiğince ücretsiz. Toplumsal olaylara tek yönlü ve ön yargılı bakarsak genel durumu, gidişatı ve değişimi göremeyiz. Mesela bir kişi gençler okumuyor diye inanmışsa, üniversiteli illerde kütüphaneler gelişmiyor, kafe ve bar sektörü, otel sektörü gelişiyor cümlesine de inanıyor. Oysa gençler okumuyor yargısı da gerçek değil ki. Ülkemizde en çok okuyan yaş grubu on otuz arasıdır. Yaş ilerledikçe, özellikle otuzundan sonra kitap okuma oranları azalmaktadır. Büyükler, çocuklar ve gençlerden daha az kitap okuyor. Büyükler, çocuklar ve gençlerden daha az kitap okuyor. Kitap fuarları, kitapçılar ve kütüphaneleri gezdiğimizde, imza günlerini gözlemlediğimizde, çıplak gözle gençlerin kitaplara ilgisinin yetişkinlerden ileride olduğunu görürüz. Büyükler ise tecrübelerinin ve o güne değin okuduklarının verdiği güvenle okumayı gereksiz görüyorlar. Kitap okumayı daha çok okul ve eğitim süreciyle ilişkili zorunlu bir durum kabul ediyorlar. Okullar bitince, eğitimler tamamlanınca, bir işe girilince kitap okuma terk ediliyor. Gençlerin daha çok kitap okuduğuna dair on beş yirmi dokuz yaş aralığında bin dokuz yüz kırk sekiz kişiyle İstanbul'da Algetus tarafından Başakşehir Belediyesi için Ekim iki bin on dokuzda yapılan bir araştırmadan veri sunayım.
Günlük olarak basılı ya da e-kitap okuma sürenizi belirtir misiniz sorusuna araştırmaya katılanların yüzde yirmi altısı bir saatten az, yüzde kırk nokta dokuzu bir iki saat arası, yüzde dokuz buçuğu üç dört saat arası, yüzde iki nokta altısı beş altı saat arası, yüzde sıfır nokta yedisi ise yedi on saat arası diye cevap vermiş. Hiç kitap okumama oranı yaş yükseldikçe artıyor. Aynı araştırmaya göre on beş on dokuz arasında hiç kitap okumayanların oranı yüzde dokuz nokta yedi iken yirmi yirmi dört yaş arasında yüzde on üç nokta sekize, yirmi beş yirmi dokuz yaş arasında yüzde on sekiz nokta dokuza kadar yükseliyor. otuz kırk yaş üstünde oranın daha da düştüğünü hepimiz biliyoruz. Peki gençlik ve kitap okuma ilişkisinde her şey yolunda mı? Elbette hayır. Gençler kitap okumuyor ezberinden kurtulup hem gençler hem yetişkinlerin kitap okuma niteliklerine dair konuşmalıyız. Kitap okumanın doğru, verimli, fonksiyonel yöntemleri olduğu gibi yanlış, verimsiz, işe yaramaz şekilleri de var. Gelelim Z kuşağının tanımına ve sonrasına. Bazı bilim insanları bin dokuz yüz yirmi yirmi beş ile bin dokuz yüz kırk beş arası doğumlulara gelenekçi kuşak, olgun kuşak, yapıcı kuşak, sessiz kuşak şeklinde adlandırmalar yapmış. bin dokuz yüz kırk beş bin dokuz yüz altmış dört arasında doğanlara ise daha çok bebek patlaması kuşağı veya T V kuşağı denilmiş. Sonra X kuşağı başlıyor, sonra Y, daha sonra Z kuşağı. Z kuşağı için de farklı adlandırmalar var. bin dokuz yüz doksan beş doksan dokuz veya iki bin sonrası doğanlara Z kuşağı denildiği gibi post-milenyum kuşağı, yeni kuşak, çevrim içi kuşak, dijital kuşak diyenler de var. Ancak Z kuşağı ile ilgili analizlerde çoğunlukla toplumun genelinde, hatta yetişkinlerde daha sık rastlanan bazı olumsuzluklar sanki sadece gençlerde varmış gibi anlatılıyor. Toplumun genelini veya başka yaş kümelerini de ilgilendiren haller, gençlerin sorunuymuş gibi düşünülünce çözüm bulmak zorlaşıyor. Z kuşağı diye başlayan cümleler bazen anlama, tasnif ve kategori amacını, amacını aşarak eleştiri kampanyasına dönüşüyor. Ergen kelimesinin sokak kullanımında da benzer bir durum var. Şimdilerde Z kuşağı adeta mutlak olumsuzluk anlamında kullanılmaya başlandı. Bu ise ötekileştirme, iletişimsizlik, etkileşimsizlik demektir. Şunu da düşünelim. Z kuşağı için söylenenler, İstanbul'daki gençler için geçerli olduğu kadar Van'daki gençler, Avrupa'daki gençler için geçerli olduğu kadar Afrika'daki gençler, akademisyen gençler için olduğu kadar çalışan gençler için de geçerli midir? Elbette hayır. İşte bunun için Z kuşağı diye söze başlayarak her şeyi bir çırpıda söyleyip gençleri anlamama yarışına girmemeliyiz. Gençleri anlamak için ilk önce Z kuşağı diye başlayan cümleleri kenara koyalım. Çevremizdeki ilk gençle oturup çay içelim. O konuşsun, biz dinleyelim. Dinleyelim ama.